Bekle, vuracağım, vuracağım, vuracağım. Gol. Hadi. Al, sıra sende. Hadi. Hadi. Gol değil. Penaltı yarışması 1-0. Şimdi vuruyorum arkadaşlar. Gol bile. Hadi. Aa, gol atamadım. Skorlar sanırım 2-1, yanlış diyenler yorumlara. Hadi. Aa, kurtardı ya. Hadi. Vur. Ne oldu? Aa, kurtardım. Başladım. Başladım. Gol.
Orada mı oturup yiyelim hemen mi?
Skorlar 3-3 olabilir hemen. Aa, 3-3. Başlattım. Hadi baba. Gol. Başlat. Her an ben yenebilirim. Atarsam, babam kurtaramazsa, babamın penaltısı olmazsa ben kazanıyorum. Aa! 4-3 şu an skorlar. Aa, attı ya, 4-4. 4-4 artından ben 5-4 yapacağım. Gol. Eğer babam bunu eğer ben bunu atar, ben bunu kurtarırsam babam kazanıyor.
Atarsa
Gol değil, kurtardım. Artık ben kazandım.
Tebrik ederim.
Bitti. Turnuva.